Merhabalar, İnönü Üniversitesi Acil Tıp Anabilim Dalı'ndan Doktor Eren Yiğit ben. Size bugün Heimlich Manevrası'nı anlatacağız. Heimlich Manevrası hayati öneme sahip bir temel e, yaşam desteğinin içerisinde geçen bir müdahaledir. Bunu halkın da bilmesi gerekir, herkesin bilmesi gerekir. Gerektiğinde uygulayabilmelisiniz. E, hava yolunun tıkanmasını e, belirtileri vardır. Bu belirtiler e, kısmi veya tam tıkanıklığa göre değişir. Kısmi tıkanıklıkta e, hasta konuşabilir, bizden yardım isteyebilir o anda. E, öksürebilir, öksürüyordur o anda. Rahat nefes almasa bile nefes alıyordur. O anda öksürmesi için hastayı e, görebilecek bir şekilde hastanın yanına geçeceğiz. Hastanın morarıp morarmadığını takip edeceğiz. Öksür, öksür diye teşvik edeceğiz. Bu noktada hastanın sırtına vurmak gibi bir müdahalede bulunmayacağız. Ancak bilinç durumunda bozukluk olursa veya tam tıkanıklık belirtileri olursa o zaman tam tıkanıklıkta uyguladığımız e, manevralara geçeceğiz. Peki tam tıkanıklıkta nasıl oluyor? Tam tıkanıklıkta hasta morarır. E, uluslararası boğulma işaretini yapar. Elini bu şekilde boğazına götürür. E, siyanoz olur, yani morartı dediğimiz olur. Aynı zamanda e, öksüremez, nefes alamaz. Peki tam tıkanıklıkta biz ne yapıyoruz? Hastayla karşılaştık. İlk önce çevre güvenliğimizi sağladık. Eğer gerekiyorsa hastanın, e, hastanın yanına geçiyoruz. Öksürmesi için ilk başta öksüremiyor şu an zaten. Teşvik edemiyoruz o şekilde. Morardığını gördük. Ellerinizi şöyle yaparsanız bu şekilde yapıyor. Şu anda elimi şu şekilde alttan vuracağım için destek yapıyorum. Öne doğru gitmemesi için hastanın. Hafif kırk beş derece öne doğru eğdikten sonra beş kez e, iki skapula arası, yani kürek kemiklerinin arasına beş kez süpürür tarzda şu şekilde beş kere vuruyorum. Yabancı cisim bu anda çıkabilir. Çıkarsa zaten ağzından çıkar, düzelir. Eğer düzelmezse veya e, devam ederse Heimlich manevrasına geçiyoruz bundan sonra. Heimlich manevrası için yine hastanın arkasına geçiyorum. Şu şekilde e, sağ elimi baş parmağını içeri alıyorum. Şu şekilde kapatıyorum sıkıca. Sonrasında elim şu şekildeyken şunu şu, şu tarafı umbilikus ve sternumu alt ucu arasında skofoidin dediğimiz alt ucuna yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra diğer elimle tamamen kavruyorum. Şu anda Heimlich manevrası için hazırım. Bunu beş beş kere tekrarlayacağım. Şu anda kendisi biraz sıkıyor. beş kere tekrarlıyorum. Yukarı ve arkaya doğru diyaframı çekiyorum ki zaten kendisinin kasmasına rağmen, hani kaslı bir arkadaşım, buna rağmen diyaframdan gelen sesi duyuyor. Bu şekilde yaptıktan sonra yabancı cisim e, çıkabilir, çıkmayabilir. Çıkmazsa beş kez tekrardan sırtını öne doğru eğiyorum. Yine aynı şekilde vuruyorum. Bu şekilde süpürür tarzda iki skapulanın arasına beş kere yapıyorum. Bu işlemi e, dönüşümlü olarak sonrasında tekrar Heimlich manevrası yapacağım. Tekrardan sırtına vuracağım. Peki bu ne zamana kadar? Yabancı cisim tamamen çıkana kadar veya bilinç durumu bozulana kadar bu işlemi tekrarlıyoruz. Bilinç durumu bozulursa e, diğer manevralara geçiyoruz.